Güzel görüntüler var ama İsrafil inekler çok güzeldi gerçekten.
Yusuf 5 litrelik ne var?
5 litrelik var. Bir de
Oy. Anne. Bunu, ne, onu koyma onu.
Dök dök.
Bir şey mi var? Gel Hasan.
Anne, çıkarabilir miyim göz bandımı? Hadi. Elif, Hasan çıplak mısın?
Daha ne geliyor? Ben gideyim biraz oraya.
Tamam.
Vişnelerin olduğu yere.
Vişnenin kabuklarını da saplarını da içine attık birkaç tane. Kıvamı için, eşkimemesi için iyi oluyor. Az suyla kaynattık. Köpüklerini sık sık aldık. Hem parlak olması hem ekşimemesi için.
Bakalım.
İlk olarak vişneler üste çıktı, kabardı. Daha sonra gördüğünüz gibi suyun altına çöktü. Olduğunu nasıl anlayacaksınız? Şöyle bastırırsanız çigitler çıkıyorsa artık şu şekilde vişnenin içinden olmuş demektir. Hiç şeker atmadan da kaynatıp soğuduktan sonra bu paplarını süzdükten sonra suyunu pet şişelere, en güzeli tabii ki cam şişeler doldurup tabii biraz da güneşlettikten sonra 2 gün kadar, böylelikle eşkime oranı çok daha azalacaktır olasılığı. Bu şekilde de ekşimez ama yine 2 günde güneşte bekleteceğiz. Üzerine bir paplarını süzdükten sonra bir yazma, bir tülbent geçirerek sonrasında şişelere doldurup dolapta saklayabileceğiniz gibi yeriniz varsa, yoksa dışarıda da rahatlıkla saklayabilirsiniz.
Bunları ister diğer bir konuda şeker ekleyerek biraz daha kıvamını arttırıp yapabileceğiniz gibi hiç şeker eklemeden de içeceğiniz zaman sulandırırken kıvamlı olacak bu şurup çünkü. Direkt bunu bu şekilde içmeyeceksiniz çünkü çok yoğun. Güneşte de beklediği zaman soğuduktan sonra bu kalınlaşacak. Sulandırıp içeceğiniz zaman şeker ekleyebileceğiniz gibi bu kaynama aşamasında süzdükten sonra şeker ekleyip bir 5-10 dakika daha kaynatıp daha sonra güneşlendirip saklayabilirsiniz de. Evet, vişnelerimiz artık kaynadı. Şu şekilde alıp başka bir tencerede kevgir üzerine yerleştirip süzeceğiz. Daha sonrasında süzdükten sonra paplarını atacağız. Geri kalan suyunu ister şeker atarak tekrar bir 5-10 dakika kaynatıp güneşlendirebilirsiniz. İsterseniz direkt güneşe koyup güneşlendirip şişelerinize doldurabilirsiniz. Evet, şu şekilde. Çok fazla da ezmeyin. Papı içerine gidince güzel olmuyor.
Ama bir dakika.
Evet, çekirdeklerimizi süzdük, posalarını çıkardık.
Pardon pardon.
Sonra süzülen şerbeti tekrar kazana koyup yaklaşık 1 saat kadar kaynattık.
Şöyle şöyle. Soğuk Savaş döneminde şunlar oluşuyor. Mesela Amerika NATO'yu kuruyor. Karşılığında Rusya şeyi koy.
Şu anda şerbetin de özü çıkmış durumda.
Kominform.
Şöyle iki tencere ya da şöyle ağzına kadar
Dünya Savaşı hemen sonradır bak. Abi yani 1945'teki Dünya Savaşı bitiyor
bir vişne, bir kazan vişne kaynadı. Sonunda bu kadar öz kaldı.
Cevabı A gibi ya.
Bu papları da alarak daha parlak bir şurup elde etmeye çalışacağız.